Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii ki de her zaman olduğu gibi Beşiktaş Galatasaray derbisinin de videosunu sizlerle beraber yapıyoruz. Full artı seksen beş kadroları ile kuracağız ve maçlar oynayacağız arkadaşlar. Sonucumuz nasıl belirlenecek? Maçlara gireceğiz ve kaç tane fark olursa, arada kaç fark olursa ona göre sonuç belirlenecek arkadaşlar. Zaten videonun sonunda ben kaç fark olacağını sizlere söyleyeceğim. Hep beraber onu da göreceğiz. Sizler de arkadaşlar bir tane skor tahmini yapacaksınız. Yani kaç kaç biteceğini söyleyeceksiniz ve gol atacak sadece bir tane oyuncu yazacaksınız. Yorumlarda bunu doğru tahmin edenlerden bir kişiye, yani doğru tahmin edenler arasında belki bir kişi doğru tahmin eder, belki kimse edemez. Belki de hani böyle yüz kişi falan olur, yüzde bir şansınız olur, bilmiyorum. Doğru tahmin edenlerden bir kişiye canlı yayında Google Play kodu, yirmi beş T L'lik Google Play kodu alıp göndereceğim. Yani yorumlardan zaten bir iletişim bilgisi isterim, oradan da gönderebilirim. Canlı yayına gelmesine de gerek yok. Ama ben canlı yayında seçeceğim, isteyen gelir yani o gün. Yani kafama göre bir zamanda seçerim yayındayken. Her neyse arkadaşlar, ilk olarak Beşiktaş kadrosunu kuracağız. Sonra Galatasaray kadrosu full artı seksen beş kadro arkadaşlar. Yani oyunun bu safhasında gerçekten bayağı bir erkenden full artı seksen beş kuruyoruz. Ama güzel bir video olsun istedim. Sizlerden de like'larınızı bekliyorum. Yorum atmışken, tahmin yapmışken like da atın. Tahmin yapmayacaksanız da like atın. Like atmak kolay yani, bir tuşa basıyor. Video devam ederken bile yapabiliyorsun bunu. Hemen like'ını attın mı kankam? Evet, çok teşekkür ederim. Vallahi arkadaşlar gerçekten büyük like bekliyorum. Bayağı bir uğraşacağım böyle videolara devamı için like atın. Hemen hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak kalemize Ersin'i ben videodan önce almıştım. Video başlamadan önce almıştım. Hemen Ersin Destanoğlu'nu, Beşiktaş'ın kalecisini kalemize koyalım. Görmüş olduğunuz gibi kalemizde Ersin Destanoğlu var arkadaşlar. Ersin Destanoğlu'nu buraya koyduk. Ve şimdi sırada sağ bekimiz var. Hemen sağ bekimizi alıyoruz. Sağ bekimizi de ben videodan önce almıştım arkadaşlar. O yüzden sağ beke de hemen Valentin Rosier'i şuradan ekliyoruz arkadaşlar. Sağ bekimizi de ekliyoruz. Ve hemen sol bekle stoperleri alalım. Onları da ekleyelim. İlk olarak bir dakika, bu adamların yükseltmelerini de yapalım hızlıca. Buraya Mendy'yi basacağım bu arada ve Ersin Destanoğlu'na altı yüz elli sekiz bin coins'e seksen sekiz ratinge yükselteceğim. Haberiniz olsun. Gerçekten çok iyi. Bayağı güzel duracak bence seksen sekiz rating olması. Ve Valentin Rosier'e de geleceğim. Hepsi en az seksen beş diye söz vermiştim bir kere arkadaşlar. Artık buradan geri dönüş maalesef ki yok. <laughs> Keşke olsaydı ama yok. Bayağı bir coins G G olacak ama olsun arkadaşlar. Çok da önemli değil. yedi yüz elli bir bin coins. Oha, oyuncu başına bir milyon coins harcayacağız. Gerçekten inanılmaz. Yani sadece yükseltmeye bir de oyunun bu safhasında dediğim gibi bayağı fazla ama değer abi, sıkıntı yok. Benim videom çok güzel olacak çünkü. Hemen şimdi stoperleri alacağız. Sonra sol bekimizi de alacağız. Hepsini beraber alalım arkadaşlar sıra sıra. Sonra zaten devam edelim. İlk olarak arkadaşlar sol bekimiz Rıdvan Yılmaz'ı alıyoruz hemen. kırk beş bin dokuz yüz otuz coins'e Rıdvan Yılmaz'ı aldık. Ve şimdi sırada Montero var. Hemen geliyoruz buraya. Montero yazıyoruz ve Montero'yu da sizlerle beraber şimdi alacağız. Hemen pozisyonu stoper diyoruz. Ve Montero'yu da şimdi sizlerle beraber hemen alalım. yirmi iki bin coins'e de Montero'yu sizlerle beraber alıyoruz arkadaşlar. Ve sırada da sıradaki stoperimiz var. Sıradaki stoperimiz de tabii ki de Domagoj Vida olacak arkadaşlar. Hemen Vida'yı da sizlerle beraber alalım. Wellington bu maçta maalesef olmadığından dolayı Domagoj Vida'yı sizlerle beraber hemen alıyoruz. Domagoj Vida'ya da doksan sekiz bin beş yüz doksan coins verdik ve hemen sizlerle beraber arkadaşlar ana sayfaya gelip bu oyuncuları kadroya ekleyip hepsini en az seksen beş ratingi tabii ki de yükseltmesini yapacağız. Hemen buradan değiştir diyoruz ve hemen gelelim. İlk olarak Domagoj Vida'yı görmüş olduğunuz gibi buraya ekledik.
Ve şimdi arkadaşlar bu arada dizilişimiz bu şekilde arkadaşlar. Zaten ellemedim, görmüş olduğunuz gibi videoya başlamadan önce ayarlamıştık. Buraya Montero'yu koyuyoruz ve sol bekimize de tabii ki de Rıdvan Yılmaz'ı ekliyoruz. İlk olarak Rıdvan Yılmaz'ı bir seksen beş yapalım. Bakalım Rıdvan Yılmaz'ı seksen beş yapmak bizden neler neler alacak. Yani kim bilir neler neler arkadaşlar. Almayacağı şey yok da. Neyse yani seksen beş, sekiz yüz altmış bir bin coins'e Rıdvan Yılmaz'ı seksen beş rating yaptık. Gerçekten inanılmaz ilerliyoruz. Bayağı iyi ilerliyoruz. Buradan da seksen beş ratinglik Rıdvan Yılmaz'ımızı görüyoruz arkadaşlar. Ve şimdi Domagoj Vida'ya da gelip Domagoj Vida'yı da sizlerle beraber seksen beş rating yapalım hemen. Domagoj Vida'yı da arkadaşlar sizlerle beraber seksen beşi yükselttim. Durmadan yükseltiyorum. Durmadan coins harcıyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Ne kadar coinsimiz kalacak çok merak ediyorum. Ve sıradaki isim olarak da hemen Kossuno'lara basalım Montero'muza. Ve sekiz yüz kırk sekiz bin coins'te Montero'yu veriyoruz. Montero'yu da sizlerle beraber seksen beş rating yapıyoruz. Beşiktaş'ın tahminimce defansı bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Vida, Rıdvan, Rozier, Montero ve kalede de Ersin. Şimdi arkadaşlar orta saha hattımıza geçiyoruz. Zaten yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ama geçmeden önce sağ orta sahamızda zaten bizim hesapta Larin bayağı bir var. Larin'i de burada kullanacağız muhtemelen ya da sol orta sahada da kullanabilirim bir şeyden dolayı. O yüzden de Larin'i buraya aldım ve Larin'i hemen sizlerle beraber haftanın takımı kartını da sizlerle beraber hemen seksen beş reytingi yükseltiyorum. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar ve buradan da yedi yüz yetmiş bir bin coins'e Larin'i de seksen beş rating yapacağız. Son haftaların formda oyuncusu. Belki daha da fazla yükseltebilirim ha, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Larin'i seksen beş yaptık şu anda ve diğer transferlerimizi almaya devam edelim hemen. Orta sahaları tamamen tamamlayalım. Hatta bütün oyuncuları alıp arkadaşlar sonrasında tek tek kadromuza ekleyelim hemen. İlk olarak arkadaşlar sizlerle beraber Aboubakar'ı alıyoruz. Aboubakar'ın kartı yetmiş beş rating. Hemen arama diyoruz buraya ve aramaya geldiğimizde yani bu kartı niye bu kadar pahalı? Şaşırtıcı bir şekilde bu kartı yetmiş bin coinsmiş Aboubakar'ın. Ben gerçekten daha ucuz olmasını beklerdim. Aboubakar'ın bu kartını şimdi sizlerle beraber aldık arkadaşlar. Şimdi sırada Gezal var. Hemen arkadaşlar yetmiş bir rating yapıyoruz ve buraya da Gezal yazıyoruz. Ve şimdi sizlerle beraber pozisyonu sağ kanat yapalım. üç bin üç yüz otuz coins'e Gezal'ı sizlerle beraber aldık arkadaşlar şu anda. Ve şimdi de takımımıza Mensah hemen ekliyoruz. Mensah'a da geldik. Ofansif orta sahamızda Mensah oynayacak. Bakalım gerçek hayatta kim oynayacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. İnşallah doğru on biri kurabiliriz bu arada. Gerçekten umarım yapabiliriz bunu. altı bin civarı var zaten. dört bin yedi yüz altmış coins'e de Mensah'ı hemen aldım şu anda. Tabii ki takımın iki tane bel kemiği var arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Geçen maça da bu arada Beşiktaş Hatayspor maçı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam yani kusura bakmayın. Yani üç tane defansif orta saha. Necip, Atiba Hutchinson, Josef de Souza ile çıkmıştı. Hani bu maça da o şekilde çıkabilir bu arada ama bu maçta tabii ki de ee, Mensah olduğundan dolayı farklı da olabilir. Bakacağız arkadaşlar. Mensah oynayabilir diye düşündüğümden dolayı Mensah aldım zaten. on sekiz bin coins vereceğim. Atiba Hutchinson'ı alacağım. Çok da fazla uğraşmayacağım aramakla. on sekiz bin coins'e Atiba Hutchinson'ı Sizlerle aldık arkadaşlar ve sonrasında da tabii ki de Josef de Souza'mız var. Josef de Souza'yı da on bin coins'e sizlerle alıyoruz ve hemen kadromuza geçelim. Kadromuza herkesi koyalım. Baya güzel oldu kadro. Full artı seksen beş yaptık ve sonrasında Galatasaray kadrosunu da tabii ki aynı şekilde koyacağız. Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben birazdan ilginç bir şey yapacağım. Çünkü demiştim ya sizlere full artı seksen beş kadro diye. Full artı seksen beş ama değişik bir full artı seksen beş olacak bu. Onu da birazdan göreceksiniz. Mensah'a geliyoruz ve hemen arkadaşlar buradan da geri çıkıp Larin'i bu tarafta oynatacağım. Ee, burada Ghezzal oynatacağım. Ghezzal sağ orta sahadan en azından bir X P alsın. Hemen yükseltmelerimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak buraya geldik. Ve buradan yedi yüz seksen sekiz bin coins'e Ghezzal'ı görmüş olduğunuz gibi seksen beş reytinge kadar yükselttik. Gerçekten bayağı bomba oldu. Hemen buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan da Mensah'da hemen hızlıca seksen beş rating yapacağız. yedi yüz elli bir bin coins'e de verdik. Mensah'da sizlerle beraber seksen beşe yükselttik. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın full artı seksen beş, sakın unutmayın bunu. Full artı seksen beş. Hemen Nandez'e geliyoruz. Nandez'i de buradan geldikten sonra Josef de Souza'yı da seksen beş rating tabii ki yaptık. Ve arkadaşlar son bir oyuncu mu kaldı? Sanırım son bir tane, hayır son iki tane kalmış. Hemen Atiba Hutchinson'a da gelip Atiba Hutchinson'ı da sizlerle beraber seksen beş rating yapıyoruz. Ve hemen Atiba'yı da sizlerle seksen beşe yükselttik. Ve şimdi geliyoruz arkadaşlar. Devam et diyoruz. Ve forvet attığımızda bir tane Aboubakar var. Arkadaşlar bu videoya böyle bir güzellik yakışırdı dedim. bir buçuk milyon coins de vereceğiz üstüne. Aboubakar'ı sizlerle beraber doksan altı rating yaptım sizler için. Gerçekten Firmino'yu bastım. Bu videonun hatırına gerçekten arkadaşlar like'larınızı alırım. Çünkü Galatasaray kadrosunda da aynısını yapmak zorunda olacağımız için onu Galatasaray kadrosunda da yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bu hale geldik. Baya güzel duruyor. Aboubakar'da doksan altı rating. Ben maça girmek için sabırsızlanıyorum. Kadro bu arada yüz gen yüz kırk kimya oldu. Ve bence boostlar da yeterince, beceri geliştiricileri de yeterince yüksek. Şimdi bu kadroyla bir tane maça gireceğiz. Bakalım maçta kaç tane gol atabileceğiz arkadaşlar. Sonrasında da arkadaşlar başka bir Galatasaray kadrosuyla da maça gireceğiz. Galatasaray kadrosunu kurup bakalım o nasıl olacak. Hemen ilk olarak Beşiktaş kadromuzda bir maça girelim bakalım Beşiktaş kadrosuyla başımıza neler gelecek. Hemen geliyoruz buradan arkadaşlar. Teke tek maçımıza giriyoruz. Bakalım teke tek maçında neler olacak. Hemen oyna diyelim ve rakibimiz gelsin bakalım. Rakibimizi de sizlere göstereceğim. Tabi zorlanırız yani. Yüzgenlik bir de Süper Lig oyuncularıyla kurduk. Zorlanacağımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi bizim kadromuz bu. Bakalım rakibe kim gelecek? Online maça girdim bu arada. doksan sekiz. Oha, bizden düşük bir rating geldi. Ama tabii ki temel kartlar değil, özel kartlar kullandığı için yani tabii ki de arkadaşlar çok daha yüksek olacak. Ama kimyası çok düşük. Bu bizim işimize yarayabilir. Haydi bakalım Beşiktaş neler yapacak. Bu arada kadronun asıl adı da Beşiktaş. Hesabın adı da Beşiktaş. Bayağı uydu bu şekilde. Hemen geldik Atiba. Ghezzal. Rakip korner kullanıyor arkadaşlar. Zapata vuracak mı? Vurdu ve gol attı. Çok rahat bir gol attı. Neden? Çünkü bizim oyuncu yükselmiyor. Neden? Çünkü kornerlerde karşı gelmek imkansız. Maalesef Zapata ile çok basit bir gol attı. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bazı pozisyonlar oluyor. Böyle çıkamıyoruz ve bir sıfır geriye düştük maalesef. Ersin'in yediği golle bir sıfır geriye düştük. Hemen devam ediyoruz. Şimdi Bernard Mensah. Rozier verdi Mensah. Mensah'tan geldi şimdi. Rozier. Rozier orta açtı. Aboubakar içeride. Aboubakar vuramadı. Benim adam karşılamaz da rakibin adamı gerçekten abi. Şu kafa toplarını anlamıyorum. Vallahi. Larin.
Mensah. Bernard Mensah çok güzel. Bravo Mensah. Mensah şimdi. Bernard Mensah. Larin önüne pas isteyip köşeye gitti. Larin aldı şimdi. Larin arkaya doğru bir orta. Atiba Hutchinson arkadan geldi. Maalesef gol olmadı. Ben tabii ki de arkadaşlar Atiba'yı denememiştim. Tahmin edeceğiniz üzere de bu oyun biraz ilginç olduğu için. Her neyse. Mensah şimdi kaleci Leno kurtardı. Gerçekten güzel bastırıyoruz. Geliyoruz bakalım neler olacak. Bir Mensah şimdi tekrardan Gezal müthiş kaçtı. Bravo Gezal. Koş Gezal. Haydi Gezal. Haydi Gezal. Kendisi gidecek. Gezal şut. Gezal'dan gol kırk beş artıda. Tam ümitlerimizi yitirmiştik. İlk yarıda geriye düşüp ikinci yarıda zor bir maç oynayacağımızı düşünürken Mensah'tan Gezal'ı çok güzel kaçırdı. Gezal da çok güzel kaçtı. bir bir yaptık şu anda. Bakalım devamında neler olacak. Tyson'la geliyorlar şu anda. Atiba almadı topu bile bile resmen. Ama Josef de Souza takımın iki bel kemiği dedim. Bir tanesi hata yaptı ama diğeri telafi etti. Her zaman da bu böyle oluyor zaten genelde. Hayır. Hayır geliyorlar. Ersin kurtar bunu. Ersin Destanoğlu. Ersin Destanoğlu'ndan muazzam bir kurtarış. Şimdi Rozier'den pas geldi. Gezal. Haydi Gezal. Yürü Gezal, koş Gezal. Bravo Gezal. Evet. Gezal ilk golün asistini yapan çok, hatta ilk golün kendisine attı. Asist de yapmadı, doğru. Gezal şimdi. Mendy ile bastılar. Gezal geçti. Gezal'dan ortada geldi. Aboubakar çık o kafaya. Aboubakar. Aboubakar arkadaşlar. Aboubakar maalesef. Calvert-Lewin'le geliyorlar. Vallahi tehlikeli de geliyorlar. Bakalım neler olacak. Geldi bayağı. Rıdvan. Bravo Rıdvan. Bravo Rıdvan. Helal olsun. Tam olması gerektiği yerdeydi. Olmasaydı birazcık sıkıntı yaşayabilirdik. Gezal şimdi. Gezal'dan pas. Aboubakar süper kaçtı şimdi. Haydi Aboubakar. Gezal bir gol bir asist mi yapacak? Aboubakar. Aboubakar da attı. Gezal asist. Vincent Aboubakar'dan da gol geldi. Ve iki bir öne geçtik. Gerçekten ceza sahası dışından tam vurmuş müthiş plase. Ve golünü attı Aboubakar'da görmüş olduğunuz gibi. Haydi bakalım. Gezal bir gol bir asist, helal olsun Gezal. Tyson'la geliyorlar. doksan artıya doğru gidiyor. Vida karşıla onu. Bravo Vida. Hayır ama Vida. Ersin bravo sana. Abi Vida ile ileri doğru attım. Resmen rakibi asist yaptım. Şu an Ersin de rakibi asist yaptı. Gerçekten Montero al şu topu. Artık şu maç bitsin. Son dakikaları çok stresli oldu şu anda. Ben iki takımla da elimden geldiğince en iyi şekilde oynayacağım. Arkadaşlar bu arada Atiba Hutchinson verdi pasını ve maç iki bir bitti. Yani şu anda Galatasaray Beşiktaş'a artı bir yazıyoruz. Bir farkla kazandığı için. Şimdi Galatasaray diyelim bir farkla kaybetti. İki farkla Beşiktaş kazanacak olarak videomuzun tahmini oluyor. Galatasaray diyelim iki farkla kazandı. O zaman Galatasaray bir farkla maçı kazanmış olacak. Şu anda Galatasaray'da artı bir puan var. Zaten Galatasaray maçı da bittikten sonra onu da sizlere söyleyeceğim. Beşiktaş'ta gerçekten güzel bir comeback oynadı. Attık ve güzel bir galibiyet aldık. Bakalım şimdi Galatasaray'la neler yapacağız? Beşiktaş'ta çok güzel bir maç oynadık. Bakalım şimdi Galatasaray'la neler yapacağız? Galatasaray'la da müthiş bir kadro kurmayı düşünüyoruz. Gerçekten bayağı güzel bir kadro kuracağız. Ve Galatasaray'la da aynı şekilde maç oynayacağız. Tabii gelen rakip falan tamamen e, takımın şans faktörü falan oluyor.
Hemen arkadaşlar sizlerle beraber bir de Galatasaray kadrosunu kuralım. Bakalım Galatasaray mı Beşiktaş mı bizim videomuzun tahminine göre önde olacak. Ve bakalım Galatasaray'la nasıl oynayacağız. Beşiktaş maçı bence çok güzeldi. Ghezzal da bence maçın adamıydı. Beşiktaş maçının adamını şu anda yorumlara yazabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Galatasaray maçından sonra da aynısını yapacağız. Haydi bakalım devam. Galatasaray'ın kadrosu gerçekten baya karışık arkadaşlar. Kalemize Okan Koçuk'u alacağız. Yani Galatasaraylılar baya bir bölünmüş durumda. O konuda bile her konuda bölünmüş durumda. Yani çünkü bütün her yerde oynayacak oyuncular farklı. Son zamanlarda çünkü değişen şeyler var, oyuncular var. Mesela Şener gibi. Şener sonralarda kadroya adapte oldu. Ryan Donk, Luyindama gibi hangisini kullanacağız? Gerçekten çok karışık. Bu yüzden de bu videoda tamamen doğru oyuncuları kullanamayabiliriz. En iyisini, en doğrusunu yapmaya çalıştık. Bakalım arkadaşlar, umarım doğrusunu yapabilmişizdir. Hemen şimdi sizlerle beraber yirmi bin dört yüz yirmi coins'e Okan Koçuk'u alıyorum ve sağ bekle devam ediyoruz. Sağ beke arkadaşlar. Sağ beke Şener'i alacağız. Şener daha çok söylendi. En son maçlara da baktım. Şener oynamış. Bugün de Şener'in oynayacağını düşünüyorum. O yüzden sağ beke Şener'i alacağız. Tabii ki arkadaşlar Şener oynamaya da bilir ama muhtemelen Şener oynayacaktır diye düşünüyorum. Son zamanlarda da iyi oynuyor. Şener Özbayraklı'yı da sizlerle beraber alıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi stoperlere geçiyoruz. Luyindama son zamanlarda oynamadığından dolayı birinci stoperimiz Ryan Donk olacak. O yüzden Ryan Donk'u da buraya sizlerle beraber alıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi gelip buraya sizlerle birlikte buraya da marka yazıyoruz. Sürekli sizlerle birlikte diyorum çünkü sizlerle birlikte ama bunu sürekli belirtmeme gerek yok yani. Hemen arama diyoruz tekrardan, Marcao'yu da alacağız. Marcao'yu da sizlerle sekiz bin iki yüz kırk coins'e aldım. Ve şimdi de hemen sol bekimize geliyor. Sol bekimizde de Saracchi'yi alıyoruz. Hemen Saracchi yazdık buraya. Sol bek olarak aratalım ve hızlıca karşımıza çıkarsa çok mutlu oluruz. Hemen sekiz bin iki yüz yirmi coins'e de Saracchi'yi aldık ve kadromuza hemen bu oyuncuları ekleyelim. Galatasaray kadrosu da güzel görüneceğini düşünüyorum. Beşiktaş değil, hemen kadronun adını da Galatasaray yapalım. Kalemize geldik arkadaşlar şimdi. Kalemize Okan Koçuk'u alıyoruz ve hemen şimdi sizlerle sağ bekimize geçelim. Sağ bekimize de Şener'i alıyoruz. Hızlıca sol bekimize geçiyoruz. Sol bekimize geldiğimiz zaman sol beke Saracchi'yi alıyoruz. Ve bu arada Emre Kılınç'ı ben kadroda kullanacağım. İlk on birde kullanacağım ve elimde de Emre Kılınç varmış. O yüzden Emre Kılınç'ı da buraya hemen alayım. Emre Kılınç'ı da yükseltiriz. Ve Vida'ya geliyoruz. Vida'yı çıkartıp Ryan Donk'u alıyoruz hızlıca. Ve diğer bir oyuncumuz da tabii ki Marka olacak. Şimdi bütün bu oyuncuların hepsini hızlıca artı seksen beş yapacağız. Hemen çalıştır diyorum ve tabii ki de diğer sağ bek kimmiş? Rozier. Hemen Rozier'i basalım ve bin de X P basalım. iki yüz yirmi dört bin coins'e Şener Özbayraklı'yı sizlerle tekrardan seksen beş rating yaptık. Bütün oyuncuları seksen beş rating hızlıca yapıyorum. Şimdi Domagoj Vida'ya geldim ve altı bin X P lazım. Hemen beş bin artı bin yapıyorum. iki yüz altmış üç bin coins'te de Marcao'yu seksen beş rating yapıyorum. Ve devam ediyoruz. Son zamanlarda sürekli Ryan Donk oynadığı için aldık Ryan Donk'u dediğim gibi. Ve Ryan Donk'u da doksan iki bin coins'e seksen beş rating yaptık sizlerle. Ve hemen sol bekimize geliyoruz. Sol bekimizde de Saracchi'ye gelip Saracchi'yi de seksen beş yapacağız. Hemen Saracchi'yi de yüz dört bin coins'e yaptık. En ucuz Saracchi'yi ödedik sanırım. Gerçekten güzel oldu bu. Buna sevindim yani. Ve kalemize geliyoruz. Kalemizdeki Okan'ı da seksen sekize yükseltiyoruz. Evet, Okan'ı da üç yüz doksan sekiz bin coins vererek seksen sekiz rating şu anda yapmış olduk. Gördüğünüz gibi bayağı da güzel duruyor.
Ve Emre Kılınç'a da geldikten sonra Emre Kılınç'a da Larin'e basıp yüz yetmiş iki bin coins'e Emre Kılınç'ı da seksen beş rating yaptık. Ve şimdi kadronun geriye kalan bütün oyuncularını bence alalım. Evet, alabiliriz bence bütün oyuncuları. Kadronun geriye kalan bütün oyuncularını hızlıca alalım ve devam edelim. Olarak orta sahamızda Belhanda'yı alacağız. Larin'in de haftanın takımı kartı arkadaşlar. Ee, bu hafta geldi. Belhanda'nınki de bu hafta geldi. Birisi dört gol attı, birisi üç gol attı. Gerçekten ikisine de helal olsun. Görmüş olduğunuz gibi burada da Belhanda'yı aldık. Ve diğer bir orta sahamıza hızlıca geçelim. Evet, bir diğer orta sahamız tabii ki de Taylan Antalyalı, olmazsa olmaz. Son zamanların ilk on birden vazgeçemediği oyuncu. Bakalım bu maçta oynayacak mı? Taylan Antalyalı, ooo tamam, fiyatı da çok da yüksek değil. Ben daha da yüksek olabilir diye bekliyordum. Çünkü Galatasaraylılar bu adama çok hasta arkadaşlar. Biliyorum hepinize. yirmi dört bin beş yüz yetmiş coins'e de Taylan Antalyalı'yı aldık. Oğulcan Çağlayan'ı alacağım kadroya. Ceza meselesi vesaire de var arkadaşlar. Bunu biliyorum. Ama Oğulcan Çağlayan'ı alacağım kadroya. Neden alıyorum? Çünkü cezası tam olarak onanana kadar bu adam maçlara çıkabiliyor. O yüzden bu maçta da oynayacak. Normalde altı maç cezası var ama cezası onanmadığı için bu maçta oynayabiliyor diye biliyorum. Chat'le beraber de Oğulcan Çağlayan oynar diye karar verdik. Öyle tahmin ettik. O yüzden de iki bin dört yüz otuz coins'e de Oğulcan Çağlayan'ı sizlerle alıyorum. Ve hemen geçiyoruz Arda Turan'a. Tabii ki de Arda Turan'ı da hemen alacağız. yetmiş iki yazıyoruz buraya. altı bin sekiz yüz doksan coins'e Arda Turan'ı alacağız. Fotoğrafı yok diyecektim. Fotoğrafı geldi Allah'tan sonunda gerçekten. Umarım full vardır. Tamam, şu anda full bütün fotoğraflar var. Ve şimdi de Inform kartıyla bizi büyüleyen, gerçekten onun da kartını bayağı yükselteceğiz. Şeyde, Aboubakar'da olduğu gibi Aboubakar'la da müthiş bir gol atmıştık. Bakalım, ben elimden geldiğince en iyi şekilde oynamaya çalışacağım. Neler olacağını hep beraber göreceğiz. altmış beş bine çıkmadı bu arada. Herhalde Aboubakar gibi bu da yetmiş beş bin coins falan galiba. yetmiş beş bine de çıkmadı. Diagne biraz daha farklı. Diagne ben daha pahalıyım dedi. Ve doksan beş bini arattığımız zaman umarım Diagne çıkar diye düşünüyorum. doksan bir bin seksen altı bin coins'e de sizlerle Diagne'yi de aldık. Ve bütün hepsini şu anda kadromuza yerleştireceğiz. Ve maçımıza başlayacağız. Bakalım Galatasaray kadromuzdan nasıl bir maç olacak. Bunu da hep beraber göreceğiz. İlk olarak Diagne'yi tabii ki de buraya yerleştirdik. Sonra buralar çok karışık. Bu kadronun dizilişini bir değişik ayarlayacağız ama hemen buraya bir Taylan'ı alıyorum ben. Sonrasında buraya geleceğiz arkadaşlar. Buraya hemen sağ orta sahamız zaten belli. Sağ orta sahamız Oğulcan Çağlayan olacak. Diğer bir M O'muz da Belhanda olacak. Arda Turan'ı acaba M O O'da mı kullansam diyeceğim ama aslında M O O'da Belhanda da oynayabilir. Bilmiyorum. Buraya bir diziliş ayarlamam lazım ki Arda Turan beceri geliştiricisi alsın. Önce bir herkes seksen beş rating yapalım. iki yüz yirmi dört bin coins verdik ve şimdi seksen beş rating yaptık Arda Turan'ı. Hemen geliyoruz ve Taylan Antalya'yı da hızlı bir şekilde seksen beş rating iki yüz yetmiş dokuz bin coins vererek yapıyoruz. Taylan Antalyalı'yı da iki yüz yetmiş dokuz bin vererek seksen beş rating yaptıktan sonra geliyoruz Oğulcan Çağlayan'a. Oğulcan Çağlayan'a da Atiba Hutchinson'ı verip bunu da seksen beşe yükselttik sizlerle. Hemen devam ediyoruz. Bu takımın dizilişini direkt dört bir dört bir yapma kararı aldım bu arada. Diziliş gerçekten böyle çok daha güzel olacak. Hemen gelelim buraya, sol orta sahaya bunu koyalım. Arda Turan burada oynar diye düşünüyorum genel olarak.
Ee, Belhanda değil de burada tabii ki de Oğulcan Çağlayan oynar. Gerçekten çok güzel oldu. Burada tabii ki de Taylan Antalyalı oynar. Taylan Antalyalı'yı buraya aldık. Oğulcan Çağlayan burada. Şimdi Belhanda'yı sizlerle beraber gelip buraya seksen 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 basıyoruz herkesi ve seksen beş rating olana kadar bastık. Şimdi arkadaşlar biraz da böyle beş bin X P verdikten sonra beş yüz yetmiş dört bin coins'e Belhanda'yı da seksen beş rating yaptık ve hemen geliyoruz son oyuncumuz Diagne'ye. Diagne'yi de tabii ki de doksan altı rating. bir milyon sekiz yüz otuz altı bin coins ne alaka? bir milyon sekiz yüz otuz altı bin coins'e yaptık Diagne'yi doksan altı. O niye öyle oldu bilmiyorum. Gerçekten bayağı coins istedi bizden. Yani sağ olsun, teşekkür ediyoruz oyuna da, ne diyeyim ki. Gerçekten Diagne'yi de şimdi sizlerle birlikte yükselttik ve kadro şu anda bu hale geldi. Ve hemen bu kadroda yüz yüz kırk gel kimya olmuşken bu kadroyla da bir maça girelim. Bakalım bu kadroyla sonuç nasıl olacak. Beşiktaş'ta iki bir kazanmıştık. Bakalım bu kadroyla tabii bu kadar kolay rakip gelecek mi onu da bilemiyorum. Beşiktaş'ta şanslıydı. Demek ki maçta şanslı olacak. Yani ta video tahmini bu şekildeyse demek ki maçta şanslı olacak ama bakalım belki Galatasaray daha da şanslıdır. Belki de yüz yirmi gen bile rakip gelebilir. Vallahi kim gelirse oynamak zorundayız. Haydi bak. Evet, bizim takımımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bakalım akşam da bu şekilde çıkabilir bu arada Galatasaray. Sizler ne düşünüyorsunuz onu yorumlara yazın. Bu sefer yine denk bir rakip geldiği gibi düşünebiliriz. Bunun kimyası biraz daha fazla. Ama reytingi iki reyting düşük. Bakalım neler yaşayacağız. Yine özel kartları var. Yine benden o konuda üstün ama kimya ve reyting konusunda da ben üstünüm. Bakalım neler yaşayacağız, hep beraber göreceğiz. Tayland'dan çok güzel bir top çalma. Gerçekten çok iyi araya girdi. Oğulcan Çağlayan ve Belhanda. Belhanda Diagne alır mı? Diagne tabii ki alır. Verir de pasını. Bir de kaçtı. Diagne'ye gelir mi? Geldi Diagne'ye. Diagne kendi vuracak. Diagne oradan bir plase direkten döndü. Belhanda geldi. Belhanda kaleci kurtardı. Çok iyi geldik. Ama direkt filan izin vermedi şu anda gerçekten. Belhanda açıyor ortayı şimdi, içeride Ryan Donk var. Belhanda açtı. Ryan Donk bir sıfır öne geçirdi Galatasaray'ı. Galatasaray'la daha rahat bir oyun oynuyoruz şu ana kadar. Gerçekten rakip de geldi ama bir defanslar da gerçekten tam olması gereken yerde. Pozisyonları çok iyi. Ryan Donk daha bir sıfır öne geçti Galatasaray'la. Haydi devam. Ryan Donk alamadı şu anda ama ne oldu arkadaşlar? Az önce orayı da göstereyim bari size. Oğulcan verdi pas. Oha. Ne oldu lan? Muslera değil, Okan Koçuk çok güzel kurtardı. Muslera'yı da Allah söyletti akşam, yoksa kadroda mı? Değil ama Okan Koçuk müthiş kurtardı. Lewandowski'den döndü. Ben sadece pasa bastım abi. Uzun kullandı pası. Değişik bir gol yedik gerçekten. Demek ki bir tane oyuncunun hatasıyla gol mü yenecek acaba? Yani bu video gel, lütfen bu videonun tahminleri tutsun ya. Hatta Galatasaray kazansa da kazansın ama bu videonun tahminlerini tutmasını istiyorum böyle videoların. Şener Özbayraklı şimdi Arda Turan Oğulcan'a verecek. Oğulcan Çağlayan içeri sokuldu. Ortasında yapacak. Oğulcan yaptı. Diagne arkadan gelemedi. Okan Koçuk muazzam bir kurtarış yaptı. Gerçekten Okan Koçuk'a helal olsun diyorum ama buradan da kornerden gol yemek asla istemiyorum. Korkunç da duruyor. Adamda Van Dijk falan var. Ben, ben Donk'la savunacağım Van Dijk'ı. Bakalım nasıl olacak. Ortasını bir türlü açmadı. Ve şimdi açtı Taylan. Hadi vur buna. Hadi direkt. Hayır ya abi, resmen rakip gol atsın diye her şey oluyor ya. Ya bizim adamlar topu uzaklaştırmıyor, dikmiyor, rakibi düşene kadar bekliyor. Yani bu teke tek de bu oyunun bu sorununu ben anlamıyorum.
Belhanda. Çok güzel pas şimdi. Oğulcan Çağlayan açtı ortayı. Belhanda vuramadı. Gerçekten ne arada olmasını bekliyorsun derken penaltı kazandık. Çok güzel orada penaltı kazandık. Hadi Diagne. Hadi Diagne. Hadi Diagne. Diagne maçı iki ikiye getirdi. Çok güzel bir gol attık. <laughs> Gerçekten çok güzel bir gol attık. Rakip bize yani çok güzel içeri sokulduğumuz için tabii ki durdurmak için kaydı ama zaten ben hata yapmıştım. Ama tabii ki bilmiyordu bunu. Ve hata yapacağımı tahmin edememişti. Arkadaşlar Daka ile çok fena geliyor. Bu Patson Daka kim ya böyle? Gerçekten inanılmaz. Kaleci yine açtım. Okan tutar mısın? Okan Koçuk. Okan Koçuk abi. Neler yapıyor Okan Koçuk? Evet Arda Turan. Şimdi Belhanda ver, çok güzel bir pas verdin. Oğulcan Çağlayan koş oğlum. Bravo oğlum, yürü oğlum. Kendin git. Kendin git yine. Orta. Kısa orta. Oğulcan vur. Oğulcan vur. Oğulcan vur. Kaleci Neuer. Neuer var adamların kalesinde. Diagne alabilecek mi? Taylan alamadı. Daka. Daka donk alır mı? Marcao'dan müthiş bir alış. Emre Kılınç. Verdi Arda Turan. Arda'dan Diagne'ye. Diagne pasını verdi. Şimdi Belhanda. Belhanda Diagne koş ya da Oğulcan sen koş. Bravo Oğulcan, koş oğlum. Koş, bu sefer vur artık Diagne ortaya. Artık vur ortaya. Diagne, Diagne, Diagne. Diagne maçı üç ikiye getirdi. iki gol attı Diagne bu maç. Oğulcan da sonunda ortasına gol getirebildi. Diagne maçı üç ikiye getirdi. Şu anda böyle biterse Galatasaray'da Beşiktaş'ta artı bir durumunda olacak. Gerçekten ilginç maçlar dönüyor. İkisinde de comeback yaptık. Vallahi maç ilginç bir maç olabilir arkadaşlar. Arda Turan aldı topu, çok güzel aldı. Arda Turan. Arda çalımını attı. Arda Turan ortasında yapacak. Yapamadı ortasını Arda. Evet Şener. Ver pasını abi, çok stresli. Maçın sonu yine stresli. Oğulcan Çağlayan bir çalım. Orta korner. Son bir korner şansı. Son dakika korner şansı şu anda. Evet. Orta geliyor şimdi. Orta içeriye bir yerlere geldi. Diagne yine. Diagne, Diagne, Diagne. Diagne attı. Ve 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 maç acaba iki bir mi sonuçlanacak diye düşünmeye başladım. Çünkü maç bu şekilde bitecek muhtemelen. Ve Galatasaray artı iki aldı. Son dakika golüyle Galatasaray artı iki aldı. Bakalım maçta, gerçek maçta neler olacak. İkisiyle de elimden geldiğince en iyi şekilde oynadım. Galatasaray'la hatta kaybedeceğiz sandım ama kazandık. Ve maç dört iki bitti. Ben, benim tahminim bu arada maçı Beşiktaş kazanacak. Onu söyleyeyim. Videonun tahminini söylemeyeyim. Benim tahminim maçı Beşiktaş kazanacağı yönünde ya da berabere biter. Bence Galatasaray alamayacak. Ama videomuzun tahminine göre de Galatasaray maçı kazanıyor. Galatasaray şanssız şeyler de yaşıyor, şanslı şeyler de yaşıyor. Ve maçı artı iki artı bir, yani bir farkla kazanıyor gibi düşünebiliriz. iki bir de düşünebiliriz. iki bir biterse çok güzel olur hatta. iki bir Galatasaray alırsa yani videonun tahmini tutmuş olur. Benim için fark etmez. Umarım güzel bir maç olur, eğlenceli, gollü olur. Hatta gollü beraberlik diyecektim maça. Son dakika Diagne'nin golü de geldi. Güzel maçtı bence. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bütün takımlara başarılar diyorum. Asıl maç zaten akşam arkadaşlar. Bununla alakası yok gerçek maçın. Daha önceden de tutturabildiğimiz olmamıştı. Bu ilk olur tutturursak. Her neyse, hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.